Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed. Evet arkadaşlar, Batman Ehl-i Beyt Mektebi olarak yine bir video ile karşınızdayız. Bu seferki videomuzda arkadaşlarımızın bazı soruları olacak. Ee, o sorulara cevap vermeye çalışacağız. İnşallah faydalı olur. Evet arkadaşlar.
İyi günler hocam. Ee, özellikle son günlerde sosyal medyada olsun, YouTube'da olsun, dini kanallarda olsun ee, birçok insan Peygamberimizin anne babasının cehennemde olduğuna da cehennemde olduğuna dair rivayet getiriyorlar.
Hı hı.
Bunların doğruluk payı var mıdır? Varsa açıklayabilir misiniz?
Evet, bu tür rivayetleri ben de görüyorum. Ben de çok karşılaşıyorum onlarla. Gerek YouTube'da olsun, gerek de başka televizyon kanallarında olsun görüyoruz. Ha, bunların aslı var mı yok mu? Aslı yoktur, yani kesinlikle yoktur. Çünkü bunlar, bu rivayetlerin hiçbir tanesi e, Kur'an-ı Kerim'e bir uygunluğu yoktur. Evet, hadis kaynaklarında var ama bu hadis kaynakları Kur'an-ı Kerim'e uygunluğu ne kadardır? Onu önce bileceğiz. Yoksa oturduğun yerde yok efendim peygamberin babası ateşteydi. Yok efendim bir müşrik geldi, bir adam geldi peygambere, benim babam nerededir? Resulullah dedi senin baban da benim babam da ateştedir diye cevap verdi. Bu tür şeyleri söylemeden önce iyicene bir araştırmak lazım. Bu rivayetlerin Kur'an-ı Kerim'e karşı uygunluğu var mı yok mu? Yoksa oturduğun yerden öyle atıp tutmakla olmuyor. Mesela kendi anneleri babaları olunca hiçbir şekilde onlara toz kondurmayan insanlar, mesela peygamberin annesi babası olunca maşallah herkes aslan kesiliyor, elinden geleni ardına koymuyor. Peki bu peygamberin annesi ve babası senin annen baban kadar da değeri yok mu? Yok efendim e, bunlar ateştedir. Peki Peygamber aleyhissalatü vesselamın babası zaten peygamber daha dünyaya gelmeden vefat ediyor. Yani onun peygamberlik dönemine zaten yetişmedi. Onu görmedi. Doğmadan öldü. Peygamberimizin annesi ise daha peygamber yedi sekiz yaşlarındayken vefat etti. Ne bir tebliğ gördü ne de e, e, onun tebliğinden faydalandı. Peki bunlar neyden hesaba çekilecek? Bunlara bir peygamber geldi de bunlara hakkı anlattı da bunlar onun yolundan mı gitmediler? Bunlar neyden hesaba çekilecek? Bunu söyleyen kişilerin hiç vicdanı yok mu? Hiç vicdanı sızlamıyor mu gerçekten bunları söyleyenlerin? Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'in bir takım ayetlerine baksalar, o ayetleri görseler, gerçeği görseler de diyecek yani siz biliyorsunuz da biz bilmiyoruz diye cevap verecekler yine, ama elini vicdanına koyup konuşursa, eğer ki biraz vicdan varsa bunu söylemekten elbette çekinir. Şimdi bu ayetlerden bir tanesi şu şekildedir.
Şimdi diyor ki İsra suresi on beşinci ayette biz bir kavme peygamber göndermesek onlara azap edici değiliz. Peki peygamberimizin babası ondan önce vefat etti. Doğmadan önce. Annesi yedi yaşından vefat etti. Abdülmuttalip o, e, peygamberlik dönemine yetişmeden vefat etti. Peki bu bunlara peygamber geldi de peygamber tebliğini yaptı da bunlar iman mı etmediler? Bunlar zaten fetret döneminin insanlarıdır. Fetret dönemi dediğimiz şey Hazreti İsa'dan ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen dönem, döneme kadar o süreç içerisinde herhangi bir peygamberin geldiği tarihle ispatlanamıyor. Ve bir peygamberin geldiği de bilinmiyor. Haliyle o dönem fetret döneminin insanlarıdır. Ve o dönemde bir peygamber gelmese, bunlara dini tebliğ etmese, bunlara irşatta bulunmasa bu insanlar sorumlu değildirler. Hele hele mesele zaten peygamberimizin annesi babası meselesi olunca peygamberimizin annesi babası zaten Hanif dine mensuptur. Hazreti İbrahim'in baki kalan dini üzerinedir. Onun neslinin hiçbir tanesinde ta Adem'e ulaşana kadar hiçbir tanesinde ne bir putperest, ne bir müşrik, ne de bir ne nasıl diyelim kötü bir insan çıkmamıştır onların neslinde, o peygamber zincirinden gelen. Niye? Çünkü o da başka bir ayette şu şekilde buyurmaktadır. Ali İmran suresi otuz üçüncü ayet. Biz Adem'i, Nuh'u, İbrahim'i, İmran'ın ailesini alemlere üstün kıldık veya alemde onları seçtik. Bu ne demek oluyor? Bunlar seçkin bir topluluktur. Bu seçkin topluluk ta Adem'den peygamberimize gelene kadar hiçbir şekilde onların o neslinde hiçbir şekilde bir müşrik, bir putperest, bir şey çıkmaz. Çünkü Allah'ın seçtiği kişilerdir bunlar. Nerede kaldı ki peygamberimizin annesi babasına laf söylemek? Bunlar gerçekten haddini bilmeyen insanlardır. Ve çok hadsizce de konuşuyorlar. Şimdi biz bir, pe bir peygamber bir kavme göndermedikçe biz onlara azap edici değiliz. Biz onları alemlere üstün kıldık diye ayet var. Ve yine aynı şekilde Nisa suresi yüz altmış beşinci ayette de şöyle buyurmaktadır. Bunlar artık insanlar için peygamberden sonra Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın diye hep rahmet müjdecileri, azap edici, azap habercileri olan, azap habercileri olarak gönderdiğimiz peygamberlerdir. Yani ayeti biraz yanlış okuduk. Şimdi tekrardan okuyalım. Bunlar artık insanlar için peygamberlerden sonra Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın diye hep rahmet müjdecileri, azap habercileri olarak gönderilmiş peygamberlerdir. Allah her zaman güçlüdür, hikmet sahibidir. Şimdi bu ayette de demek istediği şey şu şekildedir.
Yani peygamber aleyhi peygamberlerin gönderiliş sebebinin amacı nedir? İnsanları irşat etmek, onlara doğruyu anlatmak, hakkı batılı ayırt etmek, Allah yoluna koymaktır. Peygamberler geldikten sonra, insanları irşat ettikten sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri kalmıyor. Yani ya Rabbi sen bize peygamber göndermedik, biz nereden bilelim, biz bilmiyorduk, biz etmiyorduk demeleri için ne oldu? Peygamber irşat edici olarak peygamberleri gönderdi. Maksat insanların bahaneleri kalmasın diye. Şimdi bunun benzerleri bir birçok ayet daha var veya birçok hadis de var. İşte bunlar dururken ve bu rivayetlerin Kur'an-ı Kerim'le hiçbir uygunluğu yokken kalkıp peygamberin annesi şöyle oldu, babası şöyle oldu, bir takım o dönemden kalma, e, Emeviler döneminden kalma uydurma rivayetleri getirip dinin içine koymak ve peygamberin neslini kötülemek hiç kimseye bir şey kazandıramaz. Hiç kimseye bir şey kazandıramaz. Bu bir fitneden başka hiçbir şey de olamaz. Bir takım Emevi uydurmaları, Yezid döneminde şey yapılan bu uydurma rivayetler, Ebu Hureyre'den getirdikleri bazı bir takım rivayetlerdir. Ebu Hureyre'den beş bin küsür yaklaşık hadis getiriyorlar. Bunlardan kaç tanesi sağlam, kaç tanesi sağlam değil zaten belli bile değil. Yani peygamber, peygamberin yanında ömrünü yani bir buçuk sene, iki sene geçiren bir adamdır. Ondan beş bin tane hadis getiriyorlar. Ya biraz Allah'tan korksunlar. Bu rivayetleri getirirken iyice incelesinler, eleyip sık dokusunlar ve Kur'an-ı Kerim'e karşı uygunluğu var mı yok mu ona baksınlar. Yoksa öyle oturduğun yerden atıp tutmakla, sallamakla bu işler olmuyor. Senin bahsettiğin kişi peygamberin babasıdır, peygamberin annesidir. Onlar cennete girmeyecek de senin annen baban mı girecek? Biz mi gireceğiz? Biz böyle konuşunca milletin zoruna gidiyor. Hiç kimse kusura bakmasın, peygamberin annesinin babasına laf söyleyen kişi Kur'an-ı Kerim'e aykırı hareket etmiştir. Allah'ın gazabını kendi üstüne toplamıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayetinde diyor ki biz onları tertemiz bir nesilden getirdik. Hangi ayet? Diyor ki senin secde edenlerin arasında dönüp durmaktasın. Görüyoruz ki sen secde edenlerin arasında dönüp durmaktasın. Bu ayette İbn Abbas veya diğer tefsirciler demişler ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nesli ta Adem'den kendisine gelene kadar bir sülüpten bir sülbe, diğer bir sülüpten diğer sülbe aktara aktara kendisine gelene kadar tertemiz sülplerden, tertemiz rahimlerden kendisine kadar gelmiştir. Bir peygamberden bahsediyoruz ve bir peygamberi kalkacaklar babasıyla onu yadırgayacak. Senin baban böyleydi diyecekler. Böyle şey olur mu? Peygamberi babasından dolayı ayıplayacaklar. Böyle bir şey olamaz. Belki bazı arkadaşlar diyecekler ki e, Hazreti İbrahim'in babasına putperest deniliyor Kur'an-ı Kerim'de. Arkadaş Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in babasına putperest denilmiyor. Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği Hazreti İbrahim'in babasının kendi öz babası değildir. Tarih kitaplarına, kaynaklarında insanlar biraz araştırırsa bu bahsedilen Azer dedikleri kişi Hazreti İbrahim'in amcasıdır.
Bu amcası babası vefat edince annesiyle evleniyor ve Hazreti İbrahim ona baba diye hitap ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in bazı kurallarına göre, kaidelerine göre baktığı zaman Kur'an-ı Kerim'in kural ve kaidesine göre amcaya da baba deniliyor. Dedeye de baba deniliyor. Aynı şekilde diyor ki ölüm Yakub'a gelip çattığında dediler ki çocuklarına dediler ki siz kimin dinine uyanacak, uyacaksınız? Dediler ki biz babamız olan e, İsmail, Yakub'un, İsmail'in, İshak'ın ve İbrahim'in dinlerine uyacağız. İbrahim onların dedesidir ama Kur'an baba olarak kullanıyor. Ee, İsmail onların, onların amcasıdır ama Kur'an baba olarak kullanılıyor. Şimdi kalkıp e, bu Azer putperest dedikleri Kur'an-ı Kerim bahsettiği kişi efendim Hazreti İbrahim'in öz babası olarak göstermek de yani insanlara böyle işte babası putperesti yoktur. Kur'an'ı bilmeden, araştırmadan, ayetlere, detayına, inceliğine girmeden yok efendim o da putperesti demek bence fitneden başka hiçbir şey değildir. Peygamberin soyuna yapılan düşmanlıktan başka da hiçbir şey değildir. Bunda söyleyeceğimiz bu kadardır. İtiraz edenler de olacak. İtiraz edenler de istediği gibi itiraz edebilirler. Edince de bir elini vicdanına koysunlar. Öyle midir değil midir?